Sanırım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sizler tabilerden telefonu kesin. Şimdi öyle kenara. Bir dakika. Neymiş? Krem tıraş. Krem tıraşında ne iş var? Ne alaka? Ay. Şöyle. Pastamızı alalım. Arkadaşlar biraz kırılmak üzere, size hemen göstereyim. Bir dakika. Bakın. Bir dakika. Bakın. Şu an köşe. Verda kitap için şarkıları var. Bir şeyler izliyor Verda. Ya burada bu kırılır ya. Neden buraya bunu buraya koyuyorsunuz? Heh. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bekleyin siz. Ben şunu toparlayacağım. Bunları buraya koyalım. Verda'nın salonu size göstereyim. Benim ablamın salonu. O bayağı büyük gibi gözüküyor. Şişko gibi. Verda'nın telefonu şarjda. Böyle.
Varda. Varda.
Benim ablam Galatasaraylı.
Gitmeden önce haber verin. Ne? Gitmeden önce haber verin diyorum.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Tamam mı? Duydun mu? Evet, duydum.
Evet, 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 evet. Bunu ters koymuşum. En güzeli böyle. Hayır, bir, bir dakika, ben bunu ters koymadım ki. Ben diğerini böyle koymuştum. Bunu ben ters koymadım ki. Galiba Verda bunu ters koydu. Benim ablam. Yoksa annem mi? Bilmem işte.
İlayda ablamın size yüzünüzü göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar size bir yiyecek şeyleri göstereyim. Seramik atölyesinden yaptıklarımız. Bunları anne, bu kalpleri annemiz için yaptık. Bunları köşeye alalım. Kırılmasınlar, birazcık dikkatli olalım derken ödüm patladı. <laughs> Ödüm patladı. İşte ben bu ya. Nereden telefon şöyle. Şunu galiba boyamamışız. Arkadaşlar bunun adı ne? Yorumlara yazın. Ben unuttum. Yorumlara yazın. Ben unuttum bunun adını. Ama ben bu meyveyi biliyorum. Ev sevdiğim meyve kividir. Bir muzdur, çilektir mesela. Armuttur, elma. Ama aslında en çok yeşil elma seviyorum. Bunun gözleri yok. Altına bak. Arkadaşlar siz bir şey görüyor.